Selin'ciğim bak güzel ablam benim. Yine kızınız olur Tolga'yla. Belki ikiz olur bu sefer. Biri kız bir erkek. Baba, baba lütfen izin verme, yapmasınlar. Baba lütfen bir şey yap. Baba bir şey yap. Baba lütfen bir şey yap. Baba, baba almasınlar bebeğimi. Bebeğimi almasınlar lütfen baba. Baba bir şey yap lütfen, bırakma beni baba. Baba. Kaç saat oldu Oltan amca? Neden kimse bir şey söylemiyor? Neden bu ameliyat bitmedi? Neden bize bilgi vermiyorlar?
Tamam. Tamam Serra, sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım ben? Ablam içeride canıyla uğraşırken ben nasıl sakin olayım Oltan amca?
Kötü bir şey olsa duyardık değil mi? Yani demek ki her şey yolunda.
Söylesinler o zaman. Her şey yolunda desinler. Sadece biraz uzadı desinler ama bir şey söylesinler lütfen. Sen birilerini bulsan ve haber... Ablam nasıl, iyi mi?
Durum nedir doktor?
Ameliyat bitti Oltan Bey. Hastamızı biraz sonra odasına alacağız. Kendisinin durumu stabil. Hayati tehlikesi yok. Geçmiş olsun.
Çok şükür.
İyi, güzel.
Çok şükür.
Bebeği zaten kaybetmiştik biliyorsunuz.
Evet.
Operasyon esnasında hiç arzu etmediğimiz maalesef kötü bir durumla karşılaştık.
Ne oldu?
İyi dediniz. Hayati tehlikesi yok dediniz.
Plasenta akreta dediğimiz sıkıntılı bir durum.
O ne demek?
Plasenta rahme yapışıyor, ayrılmıyor. Her şeyi denedik, çok uğraştık. Ama olmadı. Hastayı kan kaybından kaybetmemek için rahmini de almak zorunda kaldık.
Rahmini aldınız yani?
Yani maalesef Selin Hanım bir daha anne olamayacak.
Uyanıyor. Serra. Sakin ol.
Bebeğim.
Kızım. Serra. Buradayım ben ablacığım. Buradayım. Bak Oltan amca da burada. Baba.
Selin. Buradayız kızım. Yanındayız.
Kızım nasıl? Bebeğim nasıl?
Selin. Kızım. Bebeğimizi kaybettik. Hatırlamıyor musun?
Hayır, hayır. Selin lütfen. Doktorlar yaşatacaktı bebeğimi. Kurtaracaklardı kızımı. Kızım yaşayacaktı benim. Hayır. Hayır.
Geçmiş olsun Selin Hanım.
Doktor hanım doğruyu mu söylüyorlar? Bebeğim öldü mü? Kurtaramadınız mı kızımı?
Bebeğiniz anne karnında öldüğü için sizi sezaryana aldık zaten. Kurtarma şansımız yoktu.
Kızım gitti mi yani? Selin.
Selin Hanım, operasyon esnasında hiç beklenmedik bir durum oldu ne yazık ki. Plasentayı ayıramadığımız için rahminizi de almak zorunda kaldık. Sizi kurtarmak için bunu yapmaya mecburduk.
Rahmimi aldınız. Yani artık çocuğum olmayacak mı? Anne olamayacak mıyım ben? Bebeğim olmayacak mı benim?
Maalesef çok üzgünüm. Geçmiş olsun.
Ablacığım tamam. Anne olamayacak mıyım ben artık? Benim bebeğim olmayacak mı benim? Ben anne olamayacak mıyım artık? Çocuğum olmayacak mı benim? Çocuğum olmayacak mı?
Selin. Selin.
Kızım, iyisin, hayattasın. Ha? Bizim için önemli olan bu.
Tolga'ya haber verdiniz mi?
Hayır.
Tolga'yı arayın.
Hayır Selin. Hayır. Tolga'nın bundan haberi olmayacak. Sen iyileşmene bak. Ha?